Aşırı derecede abartılmış bir deneyim nedir? V R simülasyonları, bazıları gerçekten harika olsa da, diğerleri teknolojiden tam olarak yararlanmak için gereken gerçekçi, neredeyse uyarıcı deneyimden yoksundur. Sıcak hava balonu yolculuğu. Kulağa korkunç geliyor ve yükseklikten nefret ediyorum. Bunun yerine inanılmaz derecede sıkıcıydı. İlk kez seks yapıyorum, belki beklentilerim çok yüksekti ama çok yetersizdi. Mona Lisa'yı görmek. Beklenenden daha küçük, her zaman meşgul ve Louvre'un başka yerlerinde çok daha iyi sanat eserleri. Paraşütle atlama. Bir keresinde bazı arkadaşlarımla, bu uygulama alakalı olduğunda bir Groupon, gittim ve yaklaşık on saniyelik serbest düşüş ve iki dakikalık paraşütle yüzmek için yüz yirmi dolar ödedim. Çok kötüydü. İçine kapanık biri olarak, kelimenin tam anlamıyla ikiden fazla kişinin bulunduğu herhangi bir etkinlik. Alkol. Gündelik seks. Temelde başka bir kişiyi mastürbasyon yardımcısı olarak kullanmak ve insanların bir bağlantı bulma konusundaki korkusu gerçekten özgüvenini bozuyor. Birinin öpmek, sarılmak ya da romantik bir akşama ısınmak istememesi kendinizi iyi bir insan gibi hissetmenize neden olmaz. Ancak onu boğmanızda, ona fahişe demenizde ve ona bir fahişe gibi davranmanızda sorun yoktur. Karısı eve gelmeden gitmesi gereken yan parça. Kayalıklara tırmanma. Hollywood'un şöhret kaldırımı. Bir hastalığa yakalanmak istemediğiniz sürece yıldız plaklarına dokunmayın. Yaşlandıkça doğum günleri. Geçit törenleri. Özellikle kısa boylu bir adam olarak. Başkalarının hatalı olduğunu kanıtlamak. Evlilik. Times Meydanı'nda yılbaşı gecesi. Aslında New York'ta dışarı çıkmak abartılıyor. Disneyland. Müzik festivalleri. Çocuk doğurmak ve büyütmek. Kaynak, iki çocuklu bir ebeveynim. Kokain. Bazen yalnız yaşamak. Bunu hiç deneyimlememiş insanlar tanıyorum ve her ne kadar harika olsa da, köpeğim öldükten sonra ne kadar berbat olabileceğini fark ettim. Etkinlikleri, partileri, takım gezilerini, sessiz ve kendi düşünceleriniz dışında hiçbir şeyin olmadığı boş bir eve bırakın. Bu delilik. Ben deliyim. Her hafta sonu sarhoş olup sabah pişman olarak uyanmak ve bunu tekrar tekrar yapmak. Balo. Hayatta en çok abartılan dört şey şampanya, ıstakoz, anal seks ve pikniktir. Christopher Hitchens. Titanic'i görmek için denizaltı yolculuğu. Las Vegas. En iyi kısımlar, oraya varmadan önce yapacağınız beklenti ve bu sizi yıpranmış bir kabuğa dönüştürdükten sonra defolup gitmektir. Bir günlüğüne bir düğüne binlerce dolar harcayın. Düğün endüstrisinin her yıl milyarlar kazanmasına şaşmamalı. Florida. Lise. Normal olmayan herkes için mutlak bir cehennem hayatı. Yaşamak. Sizin abartıldığını düşündüğünüz şey nedir? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.